Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme ec'al seyyidena Muhammeden ektheren nebiyyine tebe'an ve ektherehum üzerâe ve eftalehum kerâmeten ve nûra ve a'lâhum dereceten ve efsahahum fil cenneti menzilen. Allahümme ec'al fis-sâbikîne gâyete ve fil müntekabîne menzile ve fil mukarrabîne dâre ve fil mustafeyne menzile. Allahümme ec'alhu ekremel ekremîne indeke menzilen ve efdalehum sevâben ve akrabahum meclisen ve ethbetehum mekamen ve esvabahum kelâmâ ve encehum mes'eleten ve efdalehum ledeyke nasiben ve a'zamehum fîmâ indeke rağbeten ve enzilhu fî gurubatil firdevs mined derecatil ulâ elletî lâ derecete fevkaha. Allahümme ec'al seyyidena Muhammeden estaka kailin ve enceha sâilin ve evvele şâfi'in ve efdale müşeffe'in ve şeffi'hu fî ümmetih bi şefâ'eh yagbituhu bihel evvelûne vel âhirûn. Ve izâ meyyezte ibâdeke bi faslı kadâik fec'al seyyidena Muhammeden fil esdakîne kîlâ vel ahsenîne amela ve fil mehdiyîne sebîlâ. Allahümme ec'al nebiyyena lena feratan ve ec'al havdahu lena mev'iden li evvelina ve âhirina. Allahümme ahşurna fi zümretih ve esta'milna fi sünnetih ve teveffena ala milletih ve arrifna vechehu ve ec'alna fi zümretihi ve hizbih. Allahümme ecma' beynena ve beynehu kema amennâ bihi felem nerahu ve la tuferrik beynena ve beynehu hatta tudkhilena medhale ve turidena havda ve tec'alena min rufekâih me'al mun'ami aleyhim minen nebiyyin ve sıddıkîn ve şühedâ ve salihin ve hasune ulâike refîkâ. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam T V'mizin aziz izleyicileri, bir Şifâ-i Şerîf okumaları programında beraberiz. Bu programımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Cenab-ı Hak katındaki değeriyle ilgili bölümleri okuyoruz. Bugünkü bölümde Ebu Zer Gıfari radıyallahu anh Efendimiz'den bir rivayetle başlıyoruz. Ebu Zer el-Gıfari'nin rivayet ettiği hadiste Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Melekler yanımdan ayrılınca bir önceki sohbetimizde geçen uzun bir rivayet, e, onun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gerçekten değerinin nasıl olduğunu ifade eden meleklerle ilgili bir mükalemeydi. Ebu Zer Gıfari buyuruyor ki, Resul-i Ekrem şöyle buyurdu: Melekler yanımdan ayrılınca peygamber olduğumu gözümle görür gibi oldum. Kıraat alimi Ebu Muhammed Mekki bin Ebi Talip, tefsir alimi ve Hanefi Ebu Leys Semerkandi ve daha başkalarının rivayet ettiğine göre Hazreti Adem o meşhur zelleyi işlediği zaman Allah'ım Muhammed'in hürmetine beni bağışla diye dua etmişti. Yine rivayete göre Hazreti Adem Allah'ım Muhammed'in hürmetine tövbemi kabul et deyince Allah Teala ona Muhammed'i nereden biliyorsun diye sordu. O da Adem Aleyhisselam şu cevabı verdi. Cennetin her yerinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bir başka rivayete göre Muhammed benim kulum ve Resulümdür diye yazıldığını gördüm. O zaman anladım ki yarattıklarının en hayırlısı senin katında odur. Yani Muhammed Mustafa'dır. Bunun üzerine de Allah Teala Adem'in tevbesini kabul etti ve onu bağışladı. Hazreti Adem'in duasını dile getiren bu hadis, Ebu Muhammed Mekki, Ebu Leys Semerkandi gibi alimlere göre فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ. Yani sonra Adem Rabbinden öğrendiği sözlerle tevbe etti. Rabbi de onun tövbesini kabul ettiği ayetini tefsir etmektedir. Gerçekten bu e, ayeti kerimede Allah Teala Adem Aleyhisselam'a hitabından sonra Cenab-ı Hak bildiriyor ki Adem Rabbinden bir takım kelimeler öğrendi ve o kelimelerle de Rabbine tevbe etti. İslam alimlerinin büyük çoğunluğuna göre Hazreti Adem'in Allah Teala'dan öğrenip Hazreti Havva ile birlikte yaptığı dua şu ayettir. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena lenekûnenne minel hasirin. Rabbimiz, biz kendimize yazık ettik. Eğer bizi bağışlamaz, bize merhamet etmezsen şüphesiz her şeyi kaybedenlerden oluruz. Araf suresinde geçen ayeti kerime.
Hadis hafızı ve fakih Ebu Bekir el-Acurri'nin rivayetine göre de Adem Aleyhisselam Allah Teala'ya şöyle demiştir. Beni yarattığın zaman başımı kaldırıp da arşa baktığımda orada La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazısını gördüm. O zaman anladım ki senin nezdinde en kıymetli insan adını kendi adınla birlikte yazdığın kimsedir. Bunun üzerine Allah Teala Adem'e şöyle vahyetti. İzzetime ve celalime yemin olsun ki o zat, yani Muhammed Mustafa, senin zürriyetinden gelen en son peygamberdir. O olmasaydı seni yaratmazdım. Ebu Bekir el-Acurri, Hazreti Adem'in künyesinin Muhammed'in atası anlamında Ebu Muhammed olduğunu da söylemiştir. Onun künyesinin Ebu'l Beşer olduğu da söylenmiştir. Yani bütün beşeriyetin babası veya Muhammed Aleyhisselam da onun zürriyetinden geldiği için Muhammed'in babası. Muhaddis Sureyc İbni Yunus'tan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Allah Teala'nın yeryüzünü dolaşan melekleri vardır ki onlar Muhammed Aleyhisselam'a hürmeten Ahmet ve Muhammed adındaki kimselerin yaşadığı evleri de ziyaret ederler. Evet. Kadı ve Muhaddis İbn Kani'nin sahabeden Ebu'l Hamra vasıtasıyla rivayet ettiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Miraca çıktığım vakit arşta şöyle bir yazı gördüm. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ben Muhammed'i Ali ile destekledim. Bunların tabi aziz dinleyenlerim, kıymetli izleyicilerim, bütün kaynakları yine kitabımızın dipnotlarında gösterilmiş. Tabi belki zaman zaman bir takım insanlar acaba bunlar gerçek midir diye de sorular sorabilirler ama bunlar Allah Resulü'nden veya sahabe-i kiramdan sahih senetlerle bizlere ulaşan rivayetlerdir. Tabi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hak katındaki değeri için başka bir rivayete de ihtiyaç yok. Cenab-ı Hak onu seçmiş, Habibim demiş. Dolayısıyla ama bir taraftan da bu rivayetlerle o Allah katındaki değeri onun teyit edilmiş oluyor.
Yine duvarın altındaki yazı. Tefsir kitaplarında Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'nın doğrulttuğum duvar ise o şehirdeki iki yetim çocuğa aitti. Altında da onlara miras kalan bir hazine vardı ayetini tefsir ederken şöyle dediği rivayet edilmektedir. Duvarın altında üzerinde şu yazının bulunduğu altın bir levha vardı. Bütün benliğiyle kadere iman eden, sonra da kendini helak edercesine rızık peşinde koşup duran kimseye şaşarım. Cehennemin varlığına bütün kalbiyle inanan, sonra da kahkaha atıp da duran kimseye şaşarım. Dünyanın içinde yaşayanlarla birlikte halden hale girdiğini görüp de ona gönül bağlayanlara şaşarım. Ben Allah'ım, benden başka ilah yoktur. Muhammed benim kulum ve Resulümdür. Aziz dinleyenlerim, değerli izleyicilerim, belki burada küçük bir izah yapmak gerekir. Kehif suresinde Hızır Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam'ın yolculuğu anlatılır. Hızır Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam'la yolculuk yaparken fevkalade bir takım hadiseler zuhur eder. İşte önce bir gemiyi deler, sonra bir başka olay olur, sonra da bir şehre girerler, oradan yiyecek isterler ama kimse bunlara iltifat etmez. Buna rağmen Hızır Aleyhisselam böyle yıkılmak üzere olan bir duvar varmış, o duvarı düzeltir. Musa Aleyhisselam der ki, ya bu köylüler bize bu kadar bir lokma bile vermediler, sen bunlara iyilik yapıyorsun der. Daha sonra da Hızır Aleyhisselam yaptığı işlerin hikmetini bir bir anlatırken o duvarı da niçin düzelttiğini anlatır. Duvarı niye düzelttim biliyor musun Musa der. O duvar iki yetime aitti. O duvar yıkılırsa altında bir hazine vardı. O hazine de başkaları tarafından elden alınacaktı. O iki yetimin hakkı korunsun diye ben de o duvarı düzelttim. İşte Kadı İyaz Hazretleri rahmetullahi aleyh o duvarın altında bir yazı vardı diyor. Burada tabii konumuzla ilgili olarak o duvarda bir takım hikmetli sözler var o yazıda. O yazıda işte cehennemin varlığına bütün kalbiyle inanıp da sonra kahkahayla atan insana acınır. Dünyanın içinde yaşayanlarla birlikte halden hale girdiğini görüp de ona güvenenlere şaşarım gibi hikmetli sözlerden sonra Muhammed benim kulumdur diye de orada bir yazı var. Yani o iki yetime ait duvarın altındaki hazinedeki bir kıymetten, altından da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olduğuna dair evet bir yazı var. Bu da yine Kadı İyaz'ın şifasında nakledilmiş oluyor. Buradaki uzun rivayet Ebu Zer el-Gıfari'nin Resul-i Ekrem'e muhtelif konulara dair sorduğu soru ve aldığı cevaplardan ibarettir. Konumuzla ilgili olarak Ebu Zer, Ya Resulallah, Hazreti Musa'nın suhufunda neler vardı diye sormuş. Allah elçisi de bu suhufun ibretli sözlerden ibaret olduğunu söyleyerek yukarıdaki misalleri vermiştir. Buradaki cevaplar arasında şunlar da vardır. Ölümün varlığına inanıp da sevinen kimseye şaşarım. Yarın hesap vereceğine inanıp da yapması gerekeni yapmayana da şaşarım. Yani elbette ki Musa Aleyhisselam'a verilen suhuflarda, yani daha sonra kitap olarak gelen Tevrat'ta yine Cenab-ı Hakk'ın elbette ki insanlık için uyarıcı hikmetleri var. Değil mi? İşte bunlardan birisini de yine Kadı İyaz şifasından naklediyor. Ölümün varlığına inanıp da sevinen kimseye şaşarım. Yarın hesap vereceğine inanıp da yapması gerekeni yapmayana da şaşarım. Cenab-ı Hak taaccüp ediyor. Yarın öleceğine inanan, hesap vereceğine inanan insan acaba yapması gerekenleri niye yapmaz diye. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhüma da şöyle demiştir. Cennetin kapısına şöyle yazılmıştır. Elbette Allah benim. Benden başka bir ilah yok. Muhammed de Allah'ın elçisidir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyenlere azap etmem. Tabi imanını muhafaza etmek kaydıyla günah işlese de insan sonunda o imanını muhafaza ediyorsa La ilahe illallah Muhammedur Resulullah hakikatını son nefesine kadar muhafaza edebildiyse, yani öte aleme bir mümin olarak gittiyse, azap görse de yine cennete dahil olacaktır. Yani ebedi azap görmeyecektir. Resul-i Ekrem Efendimizin doğumundan önceki devirlere ait bir taşın üzerinde kudret kalemiyle şöyle yazıldığı da bazı eserlerde kaydedilmiştir. Muhammed Allah'tan başkasına ibadet etmeyendir.
İnsanların bozduğunu düzeltendir. Yani düzeltendir, takidir. Muslihtir, Ademoğlunun efendisidir. Seyyiddir, halkın ve hakkın güvenini kazanmıştır. Bir emindir. Maliki fakihi Atik İbni Ali Es-Simintari, Horasan şehirlerinden birinde yeni doğan bir çocuğun bir böğründe La ilahe illallah, diğer böğründe de Muhammedur Resulullah yazılmış olduğunu gördüğünü belirtmiştir. Gerçekten zaman zaman çok farklı yerlerde bu La ilahe illallah Muhammedur Resulullah ifadesi resim şeklinde görünebiliyor. Cenab-ı Hakk'ın da bir ibret için insanlara gösterdiği ilahi mucize bu da. Tarihçiler Hindistan şehirlerinden birinde üzerine beyaz bir yazıyla La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazılmış bir gül bulunduğundan da söz ederler. Adı Muhammed olanlara müjdele. Hazreti Hüseyin'in torunlarından Cafer-i Sadık'ın babası Muhammed el-Bakır'dan rivayet edildiğine göre kıyamet gününde bir görevli şöyle ilan edecek. Bana kulak verin. Adı Muhammed olan herkes Muhammed Aleyhisselam'ın adını taşıdığı için bulunduğu yerden ayrılıp cennete girsin. Tabi bu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin isminin bereketiyle ilgili bir hadis-i şerif. Ama netice insanlar ahirette kitaplarını okuyacaklar, imanlarıyla karşı karşıya gelecekler. Eğer imanını muhafaza edemediyse hangi ismi taşırsa taşısın, onun cennete girme imkanı elbette ki yoktur. İmam Malik'in arkadaşı Muhaddis Abdurrahman İbni Kasım el-Utaki, hocalarından duyduğu rivayetlerde Tebe-i Tabi'in alimlerinden Abdullah İbni Vehib ise Kitab-ül Cami adlı eserinde Malik İbni Enes'in şöyle dediğini rivayet eder. Mekkelilerin şöyle dediğini duydum. İçinde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin adını taşıyan kimselerin bulunduğu evlerde yaşayanların evladı çok, rızıkları da bol olur. Bunlarda da hep Efendimizin adının bütün nesiller boyunca yaşatılmasını teşvik babında ve tabii o ismi taşıyanlar, ya ben bir peygamberin ismini taşıyorum, öyleyse bu isme uygun bir hayat yaşayayım diye. Çünkü insan bir ismi hakikaten taşıyorsa o isimle ilgili, yani taşıdığı isimle ilgili zaman zaman içinde değerlendirmeler olmalı. Ya ben Muhammed ismini taşıyorum, öyleyse Muhammedi bir hayat yaşamalıyım diye dikkatli olmalı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyurmuştur.
Birinizin evinde Muhammed adında bir, iki veya üç kişinin olması size zarar değil, fayda verir. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh da şöyle demiştir. Allah Teala kullarının kalplerine baktı. Onların arasında Muhammed Aleyhisselam'ın kalbini seçti. Onu kendine ayırdı ve onu peygamber olarak gönderdi. Hadis-i şerifin tamamı şöyle. Allah Teala kulların kalplerine baktı. Muhammed'in kalbini kulların kalplerinin en hayırlısı olarak gördü. Onu kendine ayırdı ve peygamber olarak gönderdi. Muhammed'in kalbinden sonra kulların kalplerine bir daha baktı. Onun ashabının kalplerini kulların kalplerinin en hayırlısı buldu. Bunun üzerine de onları peygamberin vezirleri yaptı. Onlar Allah'ın dini uğrunda savaşırlar. Müslümanların güzel gördüğü bir şey Allah'ın yanında da güzeldir. Müslümanların kötü gördüğü bir şey Allah yanında da kötüdür. Tefsir, kıraat ve hadis alimi Ebu Bekir en-Nakkaş şöyle demiştir. وَمَا كَانَ لَكُمْ اَنْ تُؤْذُوا رَسُولَ اللّٰهِ وَلَا اَنْ تَنْكِحُوا اَزْوَاجَهُ مِنْ بَعْدِهِ ebeden. İnne zâlikum kâne indallâhi azîmâ. Peygamberi üzmek, ona eziyet etmek de, onun ölümünden sonra hanımlarını nikahlamak da size ebediyen yasaklanmıştır. Bunları yapmanız Allah katında büyük bir günahtır ayeti nazil olunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalkarak ashabına şöyle hitap etti. Ey iman edenler topluluğu! Allah Teala beni sizlere üstün tutmuştur. Hanımlarımı da sizin kadınlarınıza üstün tutmuştur. Tabi bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ait çok özel bir ikramdır. Allah Teala'nın onun hakkındaki özel bir muradıdır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra onun hanımlarının başka hanımlarla evlenmesi caiz değildir. Bu başka insanlar için geçerli değildir. Ama sadece Resulullah Efendimiz'e mahsus hususiyetlerden biridir ki bunun da elbette ki birçok hikmetleri vardır. Olur ya, Allah Resulü'nün o nikahı altında bulunan zevceler İslam'ın birçok hükümlerini öğrendiler. Belki başka nikahların altında olduğu zaman bunları söyleme hürriyeti ellerinden alınabilir veya bunları olduğu gibi aktarmak noktasında başka baskılar altında kalabilir ve bir de Allah Resulüne bu manada bir hürmetsizlik edilmiş olmasın gibi daha birçok hikmetlere mebni olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra onun geriye kalan eşlerinin başkaları ile evlenmesi caiz görülmemiştir. Tabi Efendimizin en genç hanımı Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a idi. O Allah Resulü'nün vefatından sonra vefat edinceye kadar da kendisiyle ilgili hiçbir evlilik oluşmadı. Zaten Cenab-ı Hak da bunu yasaklıyor. Allah Teala'nın Habib-i Edibi sallallahu aleyhi ve sellem hakkında tercih ettiği, seçtiği bütün bu güzelliklerin bizim nezdimizde de gerçekten bir Sultanül Enbiya sallallahu aleyhi ve selleme hürmete vesile olacak, onun kadro kıymetini artıracak, iç dünyamızda güzel idraklere vesile olmasını niyaz ederiz. Değerli dinleyicilerimiz, kıymetli izleyicilerimiz ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn.